Çocuklarımız gülsün diye gönderdi bu güzel tırımızda sizlerle buluşacağız. Tüm çocuklarımızı alana bekliyoruz.
Bir daha. Bir Ayaklar. Geride. Dönüyoruz. Bir daha. Bir daha. Kaçırma, eller bende, önde. Geride. Bir daha. Herkesi davet ediyoruz. Birbirinden güzel kuklalar. Maskot Show.
Isabel, Isabel, Isabel.
Ateş gösterisi. Sizin için burada. Ne için buradayız? Sevgi.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan deprem afetinin ardından Kastamonu Belediye Başkanımız Sayın Operatör Doktor Rahmi Galip Vidinlioğlu'nun talimatları doğrultusunda ekiplerimiz afet bölgelerinde önemli çalışmalara imza attı. İlimizden çok sayıda yardımı afet bölgelerine ulaştırdık. Ayrıca yine başkanımızın talimatları ile bölgedeki çocukların yüzlerinin gülmesi için mobil tiyatro tırı hazırlandı. Bizler de bu tır ile afet bölgelerini geziyoruz. kırk kişilik bir ekibimiz var. Çadır kentlerde kalan çocuklarımızla buluşuyoruz. Onlar güldüğünde, mutlu olduğunda tüm yorgunluğumuz, üzüntülerimiz kayboluyor. Önümüzdeki süreçte başkanımızın talimatı ile etkinliklerimiz devam edecektir.
Omuzları salla, salla uşağım, salla, salla. Eğil, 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 omuzları salla. Uy, evet. Zıplayın, zıplayın, zıpla, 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 zıpla. Uy, uy, zıpla, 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 zıpla.
Vallahi çocukların mutluluğu bizim için çok önemli.
Geliyordu buna.
Ee, böyle bir durumda hani E, çocuklar gülünce biz de gülüyoruz.
tamam. Şimdi, ama
Yoksa acımız çok yani. Burada belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz, Kastamonu Belediye Başkanımıza.
Ön taraf biraz biraz Gelelim.
Bunu gönülden söyleyerekten söylüyorum.
Sen de biraz Şimdi,
Yani büyük bir afet yaşadık, ölenlerimiz var.
Sıradaki kuklamız geliyor. Ve
Biz böyle olmasını hiç tahmin edemezdik. Oldu, Allah'tan geldi. Yapacak hiçbir şey yok.
Kastamonu Belediyesi bize bir oyun alanı getirmiş. Teşekkür ederiz Kastamonu Belediyesi'nden. Keloğlan var, horon teptik. Sağ olsun Kastamonu Belediyesi Başkanı'ndan. Teşekkürler.
Çok eğlendim. Horon falan teptik. Çok güzel bir gündü. Burada Temel amca vardı. Bir de e, Keloğlan falan vardı. Yani güzel. Kastamonu Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Temel amca geldi, ona horon teptik. Sonra halay çekiyoruz şimdi de. Ee, ondan sonra da Süpermen'le e, Süpermen'le uçtuk. Evet, eğlendim.
Ben Ayşe Çakmak, sekiz yaşındayım. Ee, Kastamonu Belediye Başkanımız Galip Bey'e çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok eğlendim burada. Ee, bu kadar. Teşekkür ederim.
Kastamonu Belediyesi'nin bu güzel etkinliği için çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar çok eğlendiler. Çok sağ olun. Ee, çocuklar depremden çok fazla etkilendiler. Onların bu tür eğlencelere ihtiyaçları var. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.
Atı yoktur binemez, üstelik kambur gelmez. Silahı vardır kullanmaz, bu ne biçim kovboy? Hayatında altmış metre.
Gelmekte. Kovboyun bu gereksiz huyları sülale. Yolunu kaybetti, Teksas yerine gitti.